Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz, başarılı, sevilen oyuncularımız Hazal Subaşı'nın yepyeni bir videosuyla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun tatlı mı tatlı görüntülerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.